Kremlin'den yapılan açıklamaya göre Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Moskova'nın İkinci. Dünya Savaşı Zafer Günü anma törenlerine denk gelecek şekilde Ukrayna'ya karşı yürüttüğü savaşta 3 günlük ateşkes emri verdi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Büyük Zafer'in 80. yıl dönümü dolayısıyla 8 Mayıs gece yarısından 11 Mayıs gece yarısına kadar geçici ateşkes ilan etti. Kremlin'den yapılan açıklamada Rusya Devlet Başkanı, Rusya Silahlı Kuvvetleri Başkomutanı Vladimir Putin'in kararıyla insani gerekçelerle Zafer'in 80. yıl dönümü günlerinde 7-8 Mayıs gece yarısından 10-11 Mayıs gece yarısına kadar Rus tarafı ateşkes ilan ediyor. Bu dönemde bütün silahlı faaliyetler durdurulacaktır. Rusya, Ukrayna tarafının da bu örneği takip etmesi gerektiğine inanıyor. Ukrayna tarafının ateşkesi ihlal etmesi durumunda Rus Silahlı Kuvvetleri yeterli ve etkili bir karşılık verecektir, dedi. Amerika Başkanı Donald Trump'ın Ukrayna ve Rusya özel temsilcisi Keith Kellogg, 24 Nisan'da İngiltere'nin başkenti Londra'da yapılan Ukrayna barış görüşmesinin olumlu geçtiğini belirtmişti. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski de 26 Nisan'da Trump'la Vatikan'da gerçekleştirdikleri görüşmede Rusya-Ukrayna savaşında tam ve koşulsuz ateşkes hakkında konuştuklarını bildirmişti.